Çok mutlu oluyorum çünkü ben burada yalnız başıma yaşıyorum. Tek Türk'üm. Vietnam dünyada Robusta kahve konusunda dünyada birinci sıradadır.
Türk kahvesi mi, Vietnam kahvesi mi?
Nitelikli özel kahve dediğimiz kahveyi ortaya çıkarıyoruz. Kremayı görüyorsunuz şöyle.
Kahve meyvesinden yapılan çay.
Farklı bir metot seçmemizin sebebi fincanın arkasında çok büyük emekler var.
Evet, şu an bir ayda ne kadar kazanır? Dostlarım, yeni bir videoyla hepinize selamlar. Melih kardeşiniz yine güzel bir hikayenin peşinde. Burada yaşayan çok güzel bir insanla buluşacağım. Engin'le buluşacağım. Kendisi buraya gelmiş, yerleşmiş üç yıl önce ve burada kahve yetiştiriciliği yapıyor. Onun hikayesini çok merak ediyorum. Başka arkadaşlarım dedi ki Melih git orada Engin'i bul. Hem çok iyi bir insan, video çekmesen bile onunla tanış, onun sohbetini al dediler. Ben de bugün onunla buluşacağım. Şimdi sağ olsun geldi, beni bekliyor. Hem şöyle sizi bir selamlayalım. Dostum selamlar.
Selam, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, nasılsın, iyisin?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Vallahi selamlar, yeşillendik ya.
Selamlar.
Yani ben o şehrin içerisinden şöyle çıkınca biraz daha gözüm e, açıldı. Şimdi e, senin mekana doğru gidiyoruz herhalde.
Aynen, cennete hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni bugün soru yağmuruna tutabilirim.
Hadi gidelim o zaman.
<laughs> Bakın dostlar, şurada size göstermek istedik. Yolla giderken e, etrafı böyle küçük küçük ateşler yakmışlar. Şu anda böyle burası bana yine Zonguldak'a çok benzetti. Gerçekten şehrin içi de benziyor. Şehrin dışı da çok benziyor. Tam o çam ormanlarının içerisindeyiz ve kayda erkenden girmek istedim. Şimdi Engin de biraz bahsetti. O, ben dedim ki yani hani bu riskli değil mi? İlk gördüğümde kendisi de çok şaşırmış. Burada kontrollü bir şekilde yakıyorlarmış ki yangın olmasın diye. Yani ormanın iç tarafını bu şekilde temizliyorlarmış yakarak. Ama yangın falan hiçbir şey çıkmıyor yani.
Hiç kesinlikle yangın çıkmaz. Belirli yağmur sezonundan sonra belirli tarihlerde e, kontrollü bir şekilde yakarlar. E, büyük yangınları önlemek açısından.
Yangını yangınla önlüyorlar. Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Cebilon sponsorluğuyla başlıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Cebilon Unique sunar.
Arkadaşlar inanın dağları görünce bana bir enerji geldi. Yani gözüm gönlüm açıldı. Tatlı bir motor yolculuğun ardından biz yine o cennetin içerisine girdik dostum. Öncelikle davet ettiğin için, kabul ettiğin için teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ee, kapılarını bize açtın ve şu anda böyle seninle beraber, seni zaten bir önceki videoda senin hakkında, hikayen hakkında bilgi vermiştik. Ama şimdi biraz bahçeden bahsetmeni istiyorum. Biraz kahveden bahsetmeni istiyorum. Çünkü sen e, bir kahve üreticisin. Çok güzel bir yolculuğun var. Şimdi şöyle seninle biraz yürüyebilir miyiz? Biraz adımlayabilir miyiz? Hangi meyveler var? Elindeki meyveden başlayabilirsin istersen.
Aynen. Şu düşmüştü, onu aldım. Yemeğe hazır. Bu avokado, avokado ağaçlarımız var. Şunu belirtmek istiyorum hatta daha önce. Sen güzel kokular falan var dedin de. Şöyle gösterebilirsin.
Vietnam'da Dalat şehri e, çiçeğiyle bayağı bir ünlü. Çiçek yetiştiriciliğiyle. Güzel kokular bu yüzden geliyor olabilir.
Hı hı. Bu parantez açayım mı orada bir?
İler Tabii buyur.
Yani yol boyunca da çok güzel seralar gördük dostum.
Evet.
Ee, ve ben şehirde de birçok çiçekçi gördüm. Vietnam insanı romantik veyahut da yine aynı şekilde tapınaklarında veyahut da evlerini çiçeklerle mi süslüyorlar?
<laughs> Ya genelde zaten insanlar evlerinde kullanılıyor, kullanıyor. Sürekli kullanılıyor. Her gün kullanılıyor. Tabii bunun ticareti de yapılıyor. Ki zaten Dalat'ta gördüğün çiftçilik bayağı bir yaygın. İnsanlar geçimini çiçekçilikten de kazanıyor, sebze meyveden de kazanıyor, kahveden de kazanıyor.
Evet.
Yani bayağı bir yaygın olduğu için üretim de bayağı bir yaygın oluyor. Tabii dışarıya da gönderiliyor.
Anladım. Hmm.
Ülkenin her yerine de gönderiliyor.
Şu yerdekiler nedir? Bunlar da güzel kokuyor.
Ha bunlar, evet. Bunlar kahvenin dış parşömen kabuğu dediğimiz kabuklar.
Çok güzel kokuyor.
Ee, en son kahve kurduktan sonra yeşil kahveyi ayırdıktan sonra bu kabukları artık bunları gübre olarak kullanacağız.
Hmm.
Onları bekletiyoruz. Böyle mesela avokadolarımız var.
Peki bunlar hangi ayda toplanıyor? Nisan gibi.
Yani bir aya aynen toplamaya başladık.
Türkiye'de yetişiyor mu? Yani yaygın mı veyahut da?
Türkiye'de benim bildiğim başlayan insanlar var, yapan insanlar var.
Hmm.
Yaygınlaşıyor diye biliyorum.
Ama bu toprak, bu coğrafya anladığım kadarıyla çok bereketli. Yani çok çok şey çıkıyor.
Evet.
Bir de böyle pazarlarda falan gezerken dostlar inanın ben hani böyle bir şeyler alıp bir şeyler yapmak, pişirmek istiyorum. Yani öyle <laughs> o kadar albenisi var. Hepsi taze. Ve karşıda bizi bekleyen başka bir meyve var. Jackfruit.
Aynen.
Değil mi?
Jackfruit aynen.
Jackfruit. Dünyanın ağaçta yetişen en ağır meyvesi. Yani düşman başına derler yani Allah korusun.
Bayağı bayağı
Birinin başına düşse otuz kiloya kadar çıkıyor.
ya, bayağı ağır yani.
Ve dostum ben şöyle bu bu ko-
Şuna baksana ağaç nasıl taşıyor yani bunu. Şuna baksana.
Evet abi.
Aa.
Siz yapıyor musunuz peki bunu? Pişiriyor musunuz?
Hayır canım, bunu hazır olduğunda topluyorsun. Meyve zaten bu hazır olduğunda topluyorsun. Bir iki gün bekletiyorsun kestikten sonra. Ondan sonra güzel güzel yiyoruz.
Etli bir meyve. Ben yalnız şunu fark ettim.
Çok güzel evet.
Ee, Sri Lanka'da seyahat ederken dostum bundan böyle bir e, yemek yapmışlar.
Allah Allah.
Evet.
Ha, o, o yüzden sordun sen pişiriyor musunuz falan.
Evet, evet, evet.
Burada ben hiç görmedim.
Ee, küp küp kesmişler böyle, ne diyeyim, et gibi görünüyor böyle, hani mantar gibi görünüyordu.
Allah Allah.
Aa, orada denemiştim. Köpeciklerin de var burada. <laughs> Vallahi bakın arkadaşlar, hayatı ortalama böyle ya. Gerçekten o kadar sade, doğal.
Tamamen doğal bir hayat yaşıyoruz. Aynen.
Evet, evet.
Doğal bir hayat yaşamaya tamamen sıradan ve hedeflere odaklı bir hayat yaşamaya çalışıyorum burada Vietnam'da.
Evet, zemin de buna müsait, alan da müsait ve bence yaşıyorsun da.
Elimizden geldiğince diyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Değişik bir şey ya.
Evet.
Ama lezzeti de efsane.
Evet, evet.
Keşke yani bu lezzeti sizlere aktarabilsek yani öyle bir imkanımız olsa.
Ama <laughs>
Hani gelirseniz bekleriz. Kapımız açık.
bu bir de bu meyvenin e, raf ömrü çok kısa. Yani kısa bir süre içerisinde hemen çürüyor değil mi? Yani çok uzun soluklu kalmıyor öyle.
Evet yani kısa sürede tüketilirse daha mantıklı.
Ve gelelim abi şöyle arkada da çok güzel bir gün batımı var. Yani kahve üretiyorsun. Bir, burada bir girişimcilik var. Burada bir kahve üreticiliği var. Buraya gelmeden önce, Vietnam'a gelmeden önce bu sektörle alakalı bir bilgin var mıydı kahveyle alakalı?
Ya şöyle bir şey, ben bir iki tane de röportaj vermiştim. Orada da belirttiğim gibi Covid döneminden sonra o dönemlerde yani ailemizin küçük bir kahve işletmesi vardı. Kavrulmuş Türk kahvesi falan satıyorduk.
Hı hı.
Hani öyle çok böyle kahvenin içerisinde olmasam da yani kahvenin o kokusunu, büyülü kokusunu almış.
Hı.
İçerisindeydim yani az çok. Ama tabii ki de bu kadar yani detaylı bir şekilde bilgim yoktu aslında.
Ne kadar bir arazin var?
Birçok tarlamız var. Anlaşmış olduğumuz tarlalar var. Onlardan kahvelerimizi alıyoruz, getiriyoruz işte aynen.
Hı. Kahve nasıl toplanır? Bu kahvenin şu anda hangi türünü görüyoruz biz? Vietnam'ın kahveyle alakalı dünyadaki yeri neresidir? Bunları da cevaplarsan sevinirim.
Şöyle yapalım.
Hı
Madem e, izleyicilerimizin böyle aklında soru işareti oluşuyorsa, oluşur büyük ihtimal diye düşünüyorum.
hı.
Hadi o zaman kahve tarlasının içine girelim.
Olur.
Orada gösterelim.
Vallahi çok güzel olur.
Tamam.
Çok güzel olur.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Lan ne yapıyorsun? Ya bunların bebelere bak, bebelere, bebelere bak. Sen ne güzelsin. Şimdi dünyanın farklı yerlerinde bu tarzda e, coffee plantation dedikleri işte kahve tarlalarına girmiştim. Ama hepsi arkadaşlar turistik oldu. Yani şu samimiyeti, şu iletişimi yakalayamıyorsun hiçbir yerde. E, genelde karşıdaki insan para kazanmak için işte yaklaşıyor. Sen para veriyorsun.
Para almıyorum ben.
Ha, burada <laughs> burada Engin amme hizmeti yapıyor yani burada.
<laughs> Ben para almıyorum. Gösterebilirsin. Bu kahve ağacıdır. E, hasadı yeni bitirdik. Bu da Vietnam'da hasat zamanı Ekim'de başlar, Şubat'a kadar devam eder. Şubat'ta bitirdik. Artık ağaçlar yeni sezona hazırlık aşamasında. Görüyorsun çiçekler yavaş yavaş geliyor.
Hmm. Şunlar eskileri mi?
Tabii tabii bunlar daha önceden çıkan çiçekler. Yenileri de geliyor. Artık yeni sezona hazırlık aşaması başlamış durumda. Ha, şurada var bakın. Şu kahve meyvesidir. Şöyle gösterebilirsin.
Evet. Bakın. Şöyle eve köpek.
Evet. Şöyle yani bildiğin kiraz gibi meyve.
Hı hı.
Bu bayağı bir küçük. Bu kahve meyvesi şu anda yeşil, olgunlaşmamış. Olgunlaştığında bu meyve kırmızıya veya sarıya veya turuncuya göre, varyasyon farklılıklarına göre değişiyor. Bunu olgunlaşmış hale geldiğinde bizler topluyoruz olgunlaşmış halde. Ben içini açmak istiyorum, göstermek istiyorum kahve çekirdeğinin nasıl bir şey olduğunu. Bayağı ama bu genç daha. Şöyle yani içerisinde iki tane, birazdan yine gösteririz. Göstereceğim ben yeşil çekirdeği.
İçerisinde iki tane kahve çekirdeği vardır. Var. Olgunlaşma süreci geldikten sonra biz bu kahve meyvelerini biz Viet Folk Coffee olarak olgunlaşmış kahve meyvelerini topluyoruz. Yani tamamen olgunlaşmış kaliteli kahveyi ortaya çıkarabilmek için olgunlaşmış kahve meyvelerine odaklanıyoruz. Az önce de sordun. Tek tek elle toplamaya çalışıyoruz. Eğer ki örnek veriyorum sana. Şöyle şu anda kahve meyveleri var değil mi? Mesela burada iki, dört, altı tane var. Mesela altı tanesi olgunlaşmış, bir tanesi olgunlaşmamış. Bir tanesini mecbur bırakmak zorundayız. Diğerlerini ayrı ayrı toplamak zorundayız. Şimdi bazı kahve ağaçları böyle kahve meyveleri bayağı bir olgun, bayağı bir dolu.
Hı hı.
İçlerinde bazıları olgunlaşmamış oluyor. Mecbur yani tek tek toplamak bayağı bir efor.
Gerçekten bu yani insanlar gelip yardım ediyor değil mi yani tek yani?
Aynen. Tabii ki de gelen bizimle birlikte çalışan takımımız var. Kahveyi bu şekilde öğreten insanlar, bu şekilde proses uygulayan insanlar, kaliteli, nitelikli kahve dediğimiz ürünü ortaya çıkarmak isteyen insanlar bu şekilde efor sağlıyor. Ama normal ticari işlem yapanlar direkt yani bildiğim böyle tutuyor.
Tık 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 alıyor.
Şurası, şurası tutuyor mesela, şu dalı tutuyor, böyle bir çekiyor böyle.
Hı hı.
Hiç yani umursamadan tamamen ticariye giriyor olay.
Anladım.
Bizim gibi nitelikli özel kahve üretmiyorlar.
Tek tek seçmiyor yani.
Aynen, biz elimizden geldiğince önem vermeye çalışıyoruz.
Bir Karadenizli olarak şimdi dedim ya sana fındık referans noktam benim, benim filan diye.
Evet.
Burada da şey sistemi var mı ya böyle dayı başları işte işçiler filan böyle toplu bir şekilde gelir, başında biri vardır. Dayı başı odur, o yönetir, o yönlendirir. O tarzda sistemleri var mı?
Yani aslında onun onun gibi bir mantık var. Tabii ki de biz hani bölüştüğümüz için, farklı tarlalar olduğu için tabii ki de başta birisi illaki oluyor yani.
Bir kahve toplayıcısı işçisi bir ayda ne kadar kazanır?
Şu anda sezon hani böyle Türk, Türk parasıyla söyleyeyim ben.
Hı hı.
Hani bir kilo bu kahve meyvesini topladığında bir kilosu beş Türk lirası diyelim. Ama şöyle bir şey, şöyle bir şey var. Bu insanlar bu kahveyi ticari mantıklı yürüdükleri için, böyle topladıkları için zaten bir kişi günde sana topluyor belki yüz kilo, belki iki yüz kilo toplayabiliyor.
Ha, kilo başına mı alıyor?
Tabii ki de kilo başına.
Ha, yani bir kilo toplayan beş lira alıyor.
Yani.
yüz kilo toplayan beş yüz lira alıyor bir günde.
Yani onun gibi bir şey.
Tamamdır.
Yani kahve o fincana gelene kadar çok büyük süreçlerden geçiyor, çok büyük emekler koyuluyor.
Hı hı.
Ee, biz içenler hiçbir şey görmüyoruz ama o kahve fincanının arkasında çok büyük emekler var.
Evet, şu anda zaten biz de onu çek- çekiyoruz, onu göstereceğiz. Peki bu kahvenin türü ne?
Bu kahve Robusta kahvesi. Ee, iki tane kahve varyasyonu vardır. Bir Robusta, iki Arabica. Bunların farkı nedir? Robusta kahvesi kafeini yüksek, aroması düşük. Arabica kahvesi de aroması, aroma olarak daha yüksek, lezzet bakımından daha e, yüksek.
E, kafeini de daha düşük. Vietnam dünyada Robusta kahve konusunda dünyada birinci sıradadır. Genel kahve sektöründe de Brezilya'dan sonra ikinci sıradadır.
Bir de hatta böyle artık kahvenin fantezisini yapmışlar. Peynirlisi, tuzlusu, e, yumurtalısı değil mi?
Aynen.
Bu buraya mahsus bir şey benim bildiğim kadarıyla.
E tabii ki de yeni Ar-Ge çalışmaları falan oluyor. Yeni, yeni ürünler çıkıyor ortaya. İlla ki çıkıyor. Tabii ki de kahve sektörü içerisinde olan insanlar daha çok bilir. İnsanların kafasında şöyle bir algı var. Vietnam'da güzel kahve yok. Vietnam kahvesi kötü. Vietnam'da güzel, çok güzel kahveler var. Yakında da zaten dünya çapında hak ettiği yeri alacağını düşünüyorum. İnsanların kafasında bu algı var. Bu algıyı biz yıkmaya çalışıyoruz.
Hı. Peki e, kahveler toplandı. Sonraki aşama ne? Ne yapıyorsunuz?
Evet, kahveleri topladık. Biz kahveleri topladıktan sonra buraya bizim yerimize geliyor bütün kahveler. Eğer ki arada böyle birkaç tane yeşil olan, olgunlaşmamış olan kahve meyveleri kaçmışsa onları ayrıştırıyoruz önce.
Hı hı.
Onları ayrıştırdıktan sonra yıkama işlemimiz başlıyor. Temizleme işlemi, kahve meyvesini yıkayıp temizleme işlemimiz. Ondan sonra artık duruma göre hangi kahve meyvesini ne yapacağız, hangi yolu izleyeceğiz, fermentasyon yapacak mıyız yoksa direkt doğal dediğimiz natürel yöntemle işleyeceğiz, kurutacağız. Yani farklı farklı fermentasyon işlemleri gerçekleştiriyor yıkandıktan sonra. E, fermentasyon işlemleri de bir gün, iki gün, üç gün falan sürüyor. Ondan sonra da kahve yataklarına koyuyoruz. Kurutma işlemi başlıyor artık. Kurutma işlemi de başladıktan sonra maksimum bir ay diyelim.
Bir ay kuruyor mu?
Maksimum Maksimum, maksimum bir ay diyelim.
Hı.
E, çünkü belirli bir nem oranına gelmesi lazım kahve çekirdeğinin. Belirli nem oranına geldikten sonra demek ki kahve hazır, kavurmaya ve içilmeye hazır demektir. O süreçte bir ay falan sürüyor. Yani bayağı bir uzun metrajlı bir yol.
Anladım.
Evet.
Peki sen dedin ya topluyoruz filan. Yani kaç ton kahveden bahsediyoruz çekirdeğinden, meyvesinden?
Yani tonlarca.
Tonlarca.
Tonlarca tabii ki de, yani tonlarca. Günde bazen bir ton oluyor, bir, bir buçuk ton oluyor.
Süreç ne kadar devam ediyor bu toplama süreci yani?
Süreç iki ay, üç ay.
iki üç ay toplanıyor.
Tabii.
Ba- Bayağı uzunmuş ya gerçekten.
Tabii ki de aynı.
Ve bunlar e, ağaçta kurumuyorlar değil mi?
Kuruyor.
Ağaçta da mı kuruyor?
Tabii kuruyor. Eğer toplamazsan, zamanında toplamazsan kuruyor.
Ölüyor.
Yani ölüyor.
Kuruttunuz. Sonra artık e, ya fermente edeceksiniz ya doğal, natürel olarak sunacaksınız. Sonra öğütme makinesi mi?
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Hı hı.
Çünkü şimdi direkt seni izleyen güzel e, insanlara direkt gösteriyoruz her olayı.
Tamam.
O zaman tarlaya geldik, meyveyi gösterdik.
Yine mi hareket ediyorsun? Evet.
Hadi gidelim yeşil kahveyi gösterelim. Nerede kurutuyoruz, ne yapıyoruz onları da gösterelim.
Tamam. Yerinde göstermek en iyisi.
Hadi gidelim.
Peki sen çok kahve denemişsindir.
Evet.
Bilmiyorum bu soru, bu soruyu sordular mı ama Türk kahvesi mi, Vietnam kahvesi mi?
Şimdi şöyle bir şey, orada da bir algı var. Onu da açıklamak isterim. Her ülkenin farklı bir kültürü vardır.
Hı hı.
O kültürlere saygı duymak zorundayız. Vietnam kahvesi, Vietnam'da çok ağır kahveler içiyor. Robusta ağırlıklı kahve içtikleri için bize hitap etmeyen bir lezzet çıkıyor ortaya. Onun için ben belki benim kahvemi bir kenara bırak, ben belki Türk kahvesini seçerim. Evet, hani dışarıda gidip içeceğime Türk kahvesi bana daha mantıklı gelir.
Hı. Bizim ağzımız damak tadımıza bir de uygun olduğu için.
Daha yatkın. Ama gelip dersen ben senden kahve içmek istiyorum, o zaman olay bambaşka olur.
Evet evet. Ve e, birçok kahveci gördüm arkadaşlar. O kadar çok kahve kültürü var ki. Yani hem Ho Chi Minh'de gezdim hem de burada bile çok fazla kahve dükkanı var. Ve insanlar da deniyor hepsini. O zaman biz gidelim bakalım. E, ve geldik bir diğer mekana. Şimdi dostum bunları ne yaptınız?
Evet.
Şu an profilden yapılmış bir kurutma platformu mu?
Bunlar bizim kahve yataklarımız. Anlatmıştık az önce. Bütün fermentasyon işlemleri bittikten sonra artık bizim ee, bu kahveleri kurutma aşamamız başlıyor. Biz mesela değişik bir yöntem seçmişiz şurada. Üstte sundurma var gördüğün gibi.
Hı hı.
Normalde kahveler normal gün ışığında güneşte kurutulur genelde. Ama biz ne yapıyoruz? Arka tarafımızda orada da açık alanımız var. Orada biz oradaki yataklarımızda bir gün oraya koyuyoruz. Nem oranını düşürebildiğimiz kadar düşürüyoruz. Ondan sonra buraya taşıyoruz kahveleri. Neden? Farklı bir metot seçmemizin sebebi çünkü biz inanıyoruz ki kahvenin içerisinde hapsetmiş olduğu kendi e, aromasını yavaş kurutma yöntemi dediğimiz bu aromayı tamamen kahvenin içerisine geçirmeyi planlıyoruz. Onun için böyle bir yöntem seçtik diyelim.
Bu da yani daha aromatik bir tat mı? Yani
Daha aromatik, daha kaliteli kahve, daha nitelikli kahve.
ötekisi biraz daha fabrikasyon mu oluyor? Yani öyle hızlı olduğu için tat mı kaybettiriyor?
E yani mesela deneyimlerimizden sonra güneşin altında kuruyan kahve çok fazla sıcağa maruz kaldığı için sıcağa yakıyor artık kahveyi. Yani biz buna inanıyoruz. Tabii ki de başka şeyler vardır. Daha iyi bilen insanlar da olabilir.
Tamam.
Bir aydan sonra da kahvelerimiz kuruyor. O kabukları gösterdik.
Hı hı.
Dış kabuğu atıyoruz. Birazdan göstereceğiz. Dış kabuğu atıyoruz. Elimizde yeşil kahve çekirdeği, yani ham madde ortaya çıkıyor. O zaman o evreye de gösterelim.
Tamam. Hadi.
Hadi gidelim.
Topladık, kuruttuk.
Evet.
Ondan sonra artık hangi aşamaya geldik?
Şimdi kahvemizi topladık. Şu kahvemiz toplanmış ve kurumuş hali. Natürel yöntem dediğimiz.
Hı hı.
Bu da dış kabuğu, dış meyve kabuğunu çıkardığımızda e, bal yöntemi dediğimiz yöntem. Bu kahve e, prosesleri gerçekleştikten sonra, kuruma işlemi bittikten sonra şöyle göstereceğim ben. Elimize şöyle yeşil kahve çekirdeği gelmiş oluyor. Biz ne yaptık? Biz Vietfo Coffee olarak normalde şöyle görüyorsun. İki tane farklı kahve. Normalde bunlar aynı yerdeydi, yani birleşikti.
Hı hı.
Ama biz ne yaptık? Biz tamamen nitelikli kahveye odaklandığımız için bunlar defekli kahveler görüyorsunuz.
Hı.
Yani bunlar kullanılmıyor. Biz de kullanmıyor. Bunlar tabii ki de tam-, tamamen ticari.
Hı hı.
Şurada görüyorsun tamamen tertemiz, nitelikli özel kahve dediğimiz kahveyi ortaya çıkarıyoruz.
Tertemiz.
Bu kahve yeşil çekirdekleri belirli nem oranına geldiğinde Arabika olarak yüzde on küsürle on iki, on iki buçuk kadar, yani bu aralıkta olması lazım. Bu aralık, aralığa geldiğinde nem oranı kavrulmaya hazırdır. Hazır kavurmaya, bu da kavrulmuş hali.
En
Hani bizim ülkemizde kahve yetişmediği için bizim insanımızın gördüğü bu yani.
bu. Hmm.
Bu. Bu da ham maddesi.
Ama Ahmet.
Yeşil kahve çekirdeği budur arkadaşlar. Şöyle.
En iyi Vietnam kahvesi nasıl yapılır? Vietnam'da genelde nasıl tüketiyorlar?
Burada çok farklı bir kültür var. Burada insanlar kahveyi gerçekten çok seviyor. Burada sabah dörtte beşte açık kafeler bulabilirsin. Ve sabahın dördünde beşinde kafeler kalabalık olabilir yani. Güne erken başladıkları için ilk enerjiyi almak durumundalar. Onun için kahveyi çok seviyorlar.
Hı hı.
Kahveyi bayağı tüketiyorlar ve ağır kahve içiyorlar.
Bir tondan ne kadar kahve çıkıyor içmeye hazır?
Sen fındıktan herhalde biliyorsun bu olayları. dörde bir, beşe bir. Bu Robusta için geçerli. Mesela Yellow Catuai dediğimiz işlemesi bayağı bir zor. Onda mesela altı kiloda yedi kiloda bir kilo elde ediyorsun. Onun için zaten fiyatı da bayağı bir yüksek oluyor.
Şu anda en pahalı kahve hangisi?
Yani Vietnam'da var. Farklı farklı çeşitler var. Mocha var, Yellow Catuai var. Catimor'un farklı fermentasyon işlenmiş kahveleri var falan var.
Şimdi bu aşamayı da gördükten sonra denemesi kaldı. Ben bir, evet yani bir gurme değilim.
Kahve denemek istiyorsun. Okey. Tamam.
<laughs> O yüzden belki ben bir referans noktası olamayabilirim arkadaşlar ama kahveye tabii ki buraya kadar gelip yani Engin'in bu kadar anlattığı kahveyi denememek olmaz. Şunu da sorayım mı? Vietnam'a gelen bir insana hangi kahveyi denemesini tavsiye edersin? Sevebileceğini düşündüğün veyahut da senin en favorilerinden.
Vietnam'da yoğunlaştırılmış sütle kahve içiliyor. Sütlü kahve içtiğinde yoğunlaştırılmış süt kullanıyorlar burada. Tabii o şekerli oluyor. Sütlü kahveyi deneyebilirler. Yumurtalı kahve farklı olabilir. Herkesin ilgisini çekmez. Belki onu deneyebilirler. Tuzlu kahve damak tadına uygun olur mu? Hitap eder mi bilmiyorum. Onu da deneyebilirler. Var yani farklı farklı şeyler var.
Şimdi sıra kahveye gelmeden önce ya Engin bana bir sürpriz yaptı. Uzun süre sonra mercimek çorbası yiyeceğim arkadaşlar.
Şöyle mercimek.
Abi şöyle göstereyim. En son Bali'de yemiştim ve aradan geçen onca aydan sonra şimdi burada elinden mercimek yiyoruz. Bir yandan da şöyle çayın adına ne olarak geçiyor?
Kaskara.
Abi bir dakika, ben bunu çok araştırdım ya. Kaskara çayını bulabilmek için kaç yere sordum bulamadım.
O zaman mükemmel sürpriz oldu sana.
Gerçekten şimdi adını söyleyince e, bunu araştırdım, anladım. Çünkü insanlar kafeteryada falan bunu satmıyorlar. Bu kaskara dediğimiz de şey değil mi? E,
Kahve meyvesinin dış kabuğu. Kahve meyvesi yani.
evet ondan kahve meyvesinden yapılan çay. Ben de ilk defa deniyorum ve aromasını beğendim. Buram buram koktu ve
Şöyle önce sana.
oh,
Oh.
Allah eline sağlık.
Okay.
Ve dostum geldik o mükemmel finale.
Evet, yedi, yemeğimizi yedik.
Şimdi yemeğimizi yedik.
Karnımızı doyurduk.
Aynen mutluyuz. <laughs> Eline koluna sağlık. Çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Sofran bereketli olsun.
Rica ederim.
Ve şu anda bu tarlanın mahsulünden kahve içeceğiz değil mi?
Tekrardan. Evet, bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş hassas hasat zamanının yeni kavurmuş olduğumuz kendi kahvemiz, kendi işlem süreçlerini kontrol ettiğimiz kendi kahvemiz. Demleme yöntemiyle kahve deneteceğiz sana.
Oh.
Şöyle koklayabilirsin.
Kokusu geldi zaten. Arkadaş çok güzel kokuyor ya.
Evet.
Vallahi.
Oh.
Burada hassas terazimiz var.
Şimdi normalde demleme yöntemiyle e, ya on beş gram ya yirmi gram ya on sekiz gram mantığı vardır. Biz bugün yirmi gram yapalım seninle. Şöyle yirmi gram kahvemizi koyduk. Şunlar yüzde yüz, yüzde yüz Arabika kahvesi.
Baksanıza ne güzel ya. Güzel görünüyor.
Evet.
Bu böyle yenilmiyor değil mi? Böyle yenilmiyor.
Yiyebilirsin. Dene istersen tabii ki de dene.
Allah. Bir tane deneyeyim mi?
Dene, tadına bakabilirsin. Çerez niyetine yiyebilirsin bunu.
Gayet güzel.
Değirmenden geçiriyoruz. Şimdi daha önce denedin mi bu yöntemi bilmiyorum. Demleme yöntemini. Bayağı bir farklı gelebilir sana. Ee, bayağı hafif olacak. Aroması yüksek olacak.
Hı hı.
Demleme yöntemi dediğiniz, yani bunun mantığı nedir? Tamamen böyle temiz bir içim. Tamamen aromaları hissedebilmek için bu güzel bir yöntem.
Hı hı.
Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım sen farklı aromalar yakalayabilecek misin? Kahvemizi ölçtük. Şöyle sana bir koklatmak istiyorum bunu.
Evet.
Allah'ım.
Ah, mükemmel.
Düşüncelerini hemen ilet lütfen izleyicilere.
Yani daha önce farklı yerlerde de koklamıştım. Ama bu çok fresh, yani çok taze kokuyor ve aroması da çok güzel. Normalde kahvenin kokusu bana biraz yoğun geldiği zaman rahatsız ediyor beni, böyle ağır geliyor. Ama bu hiç o şey yok, o havası hiç yok.
Evet. Şimdi demleme yönteminde her bir gram kahveye on beş gram e, su koymamız lazım. Şimdi bizim de yirmi gram kahve öğüttük. Önceden belirttik. Yani toplamda üç yüz gram su koymamız lazım. Her bir esnada elli gram, istersen yukarıdan da bir gösterebilirsin şöyle. Kremayı görüyorsun şöyle.
Hı hı.
Nasıl krema var. Şöyle meyvelerimiz de geldi. Jackfruit.
Jackfruit.
Ağaçtan koparmadık ama <laughs> daha önce koparmış olduğumuz.
Evet.
Şöyle burada da Hindistan cevizi böyle şekerle kaplanmış şekilde.
Buranın atıştırmalıkları.
Evet, buradan biraz atıştırdık ama kusura bakmayın, biraz yedik.
Evet.
Greyfurt var.
Biraz da papaya var.
Papaya çok güzeldi bu arada. Yine meyvenin şey.
Aynen. Ee, Melih, Melih çok beğendiği için bir tane bıraktı sadece.
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs> Sıra bunda şu anda.
Aynen, sıra jackfruit'te.
Arkadaşlar ben şu anda resmen lokal hayatın içerisinde olduğum için yeni şeyler tadıyorum. Bu hmm, kokonatmış ama bizdeki lokuma çok benziyor. O kadar güzel ki tadı. Bu da aynı şekilde kokonatın kurutulmuş hali. Bu kıtır kıtır. Bunu daha önce dondurmanın üzerine falan koyduklarını görmüştüm. Güzel bir tat veriyor. Türkiye'den gelen insanlar buradan kahve satın alabilir mi? Ee,
Tabii ki de şöyle, her ülkenin kendine göre fiyatları var, farklı. Buradan kahve alıp götürebilirler Türkiye'ye. Benim bildiğim on kilonun on kiloya kadar götürebilirler kahve.
hı hı. Ortalama fiyatlar hakkında bir şey biliyor musun? Böyle bir insanlar fikir sahibi olsalar.
Kaliteye göre kaliteye göre değişir. altı dolardan başlar. Düşük kalite altı dolardan başlar. Yani otuz dolara, kırk dolara, elli dolara kadar gider.
Çıkar.
Hazırlıklar tamam.
Tamamdır.
Kahveyi görelim. Sen de hem kokla.
Oh, evet.
Evet.
Heyecanlıyız.
Şöyle bir tadımızı yapalım. Buyurun Melih Bey.
Evet, teşekkür ederim efendim.
Kokla. İç. Ağzında biraz dolaştır.
Gu- gu- gurme gibi davranayım mı? <laughs> Kahve kahve gurmesi gibi davranıyorum.
Gurme ol lütfen. Lütfen gurme ol.
Arkadaş şu yorum, şu yorumu yapabilirim ki kahveyi genelde çok acı yapıyorlar. O yüzden de içim keyfi benim için hep böyle zor oluyordu. Yani içtiğim zaman böyle midemi yakıyordu filan ama bunu içtikten sonra şunu net diyebilirim ki tadı çok soft, çok yumuşak, çok hiç rahatsız etmiyor ve o kahve tadını sana veriyor. Kahve ihtiyacımı karşılıyor ama beni yormuyor da yani. O yüzden kahve çok başarılı.
Evet.
Demin e, Engin'e söylediğim bir şey vardı. Dedim ki bu bardağa gelene kadar zaten kahvenin hikayesini dinledik. Oradaki hassasiyeti gördüğünüz zaman kahveye girince de çok şaşırmıyorsunuz ve beni şaşırtmadı bu durum. İşini güzel yapıyorsun, severek yapıyorsun ve o da bu bardağa, bu kahvenin içerisine yansımış.
Beğenmene gerçekten çok büyük emekler biz de veriyoruz. Bütün dünyada kahve yetiştiren insanlar bu emeği gerçekten veriyor. Yani o sizin içtiğiniz kahveleriniz size gelene kadar gerçekten çok büyük süreçlerden geçiyor. Çok büyük emekler harcanıyor. Ben buradan bütün kahve emeklerin, emekçilerine de selam göndermek istiyorum. Bütün emeklerine çok teşekkür ediyorum.
Valla bize ekranda kendi duygularını, yaşantını paylaştığın için, e, tarlanın kapısını bize açtığın için çok teşekkürler. Senin sayende biz de kahvenin yolculuğuna şahitlik ettik.
Evet.
E, videoların devamı gelecek. Çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim geldiğin için. Çok mutlu oluyorum. Çünkü ben burada yalnız başıma yaşıyorum. Tek Türk'üm.
Hı hı.
Birileri geldi mi gerçekten de buraya davet edip bir şeyler paylaşmak, sohbet etmek, yemek yemek istiyorum. İzleyicilere de buradan belirtmek istiyorum. Yolu bu tarafa düşen olursa yoğun bir süreçten geçiyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. Müsaitlik durumuna göre illaki sizi buraya davet etmek isterim. Size Vietnam'dan çok selamlar gönderiyorum ve sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Çok te- teşekkürler dostum. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.